Arkadaşlar merhabalar. Laurel Park A B D tablo çalışmalarım bitti. Burada yine görebildiğimiz safkanları sizlere paylaşmaya çalışacağım. Umarım faydasını görürsünüz. Ee, daha önceki yarışlar handikap yarışlar vardı. Onları pek çalışmıyorum. Tabloda vermiyorum. Bayağı da vaktimi alıyor handikap yarışları. Hem bulunması zor yarışlar. En azından şart yarışlarda az çok dilimizin döndüğünce bir şeyler anlatmaya, göstermeye çalışıyoruz. İsabetli tahminler vermeye çalışıyoruz. Diyarbakır Elazığ'da yaptığım gibi yapayım gene. Yani ne çıkarsa bahtımıza şeklinde. Ee, bakalım. İyi bir sonuç alırız gene. Birinci koşusu şartlı mücadeleyle başlıyorlar. Bu yeşile boyadığım kazanç bölgesi dediğim çok para kazanan atlar kalitede kalırlarsa çok şanslı oluyorlardı ki. Grupta e, altı ve üç nolu safkanlar var. İkisi de yaş avantajındalar. Bunlar arkadaşlar favori plase durumuna düşerler. O olmaları gerekir. İkisi de grubun üzerinde safkanlar. Ve artık e, bir beş yedi sıralamada böyle gider. yedi dört yaşında. yediyi es geçmem gerekiyor. Son yarışından dolayı. Evet. Tablo böyle. altı üç, üç altı. Burada yarış kazanma ihtimali yüksek safkanlardır. Yarış avantajı kalite puanları bakımından yarışta olmaları gerekir. bir sonra beş arkadaşlar. Sıralama böyle gider. Benim görebildiğim dört ve ikinin kalite handikap puanları düşük. Tabii çok fazla değil ama öncelik dediğim gibi altı üç bir beş. Evet, geçiyorum ikinci koşusu. Maiden bir koşu. Burada da kazanç bölgesinin kalitede kalan atını bulmamız gerekiyor. Ee, yani para kazanmış, durumu iyi olan safkanlar yarışları kazanıyorlar. Handikap olsa kilolardan bahsederim. Handikap değil bunlar, şartlılar. O yüzden kalite puanı yüksek safkan altmış yedi ile grubun üzerinde, yani başına bir iş gelmezse bu safkan kazanır. A G F almış yüzde altmış dört. E, programı yeni aldım. Çıkan at yoktu. Pist değişikliği falan herhalde çim yok. Evet, çim yok olmayacak. Yani çıkan at olursa da yer değiştirmesini size bırakırım. üç kazanır en yakın safkan grubun üstünde handikap kalite puanı da onu verdi. Kazanması normal sonuç olur. elli beş veren iki tane safkan var. beş ve dört nolu safkanlar bu ata rakip olurlar. Bu atın arkasına girmesi gerekirler. Bunlardan bir tanesi girer. Mantığı odur zaten.
Maiden satış. Evet. Bu şekilde çıkan atlar gene yani ağırlıklı olarak on, on yarışın sekizini kazandılar. İki taraftan büyük geldiği anda grubun üzerinde oluyorlar. Ta ki başına bir iş gelirse, Ahmet Çelik binerse jokey <laughs> o zaman gelmiyor. <laughs> Bizde, bizim, bizim ülkemizde böyle. <laughs> Gazi olsa getirir de böyle şartlarda falan arkadaş pek zahmet etmiyor atları. Satış koşusu şartlı devam ediyor. Burada da kazanç bölgesi dediğim bu işareti yaptığım yerin kalitede kalan atı yetmiş altı ile bakın burada bir nolu safkana isabet ediyor. Kazanıra girmiş durumda. Normal koşusunu yapsın. Grubun üstünde çıkıyor. Kazanır arkadaşlar. Favori, haklı favorisidir. altmış sekizde grupta söz sahibi olacak safkan diğer safkanda sekiz olur. Bu atın rakibi olur. Sürprizi gene e, kalite puanı yüksek veren safkanlar. Ekürlerden dokuz ve altmışla iki nolu safkanlar yaparlar ki yani bir koşarsa arkasına girecek safkanlardır bunlar. Bir, bir koşmaması için bir sebep yok. Kazanmaması için tabi bizce bir sebep yok. Bu da tek olur. Bu kazanır, tek olur. Normali böyle gider yani. İkisi de grubun üzerinde çıkan safkanlar. Geçiyorum buraya. Bunlardan sonra üç nolu safkan. O da son iki yarışı kötü ancak handikap puanı, kazanç puanı çok grupta yüksek. Ama bu saydığım atlardan sonra gelir üç nolu safkan. Dördüncü koşu, bu da bir satış koşusu. Biraz usulen konmuş bir program gibi geldi. Öyle kaliteli bir yarış programı değil. Bunu da belirtmiş olayım. Burayı da bir sıralaması alalım. Yine aynı mantık. Kazanç bölgesi dediğim oranın kaliteli atlarını aramaktayız. Son yarışta iyi ise genellikle kazanıyorlar. kırk sekiz, kırk beş, elli dokuz sürpriz yapar arkadaşlar. Altı nolu safkan. Çok at yazan arkadaşlara öneririm. elli dokuzda grubun üstünde kaldı. Sürprizi yapacak safkandır. kırk sekiz ve kırk beş son yarışını kazanan safkan Favori. Hemen plasesi de kırk sekizde beşincilikli olan dört nolu safkan olur. Evet. üç bunlardan sonra üç kırk verdi ki bunlardan sonra benim gördüğüm bu iki tabi devamlı bunlardan sonra. Yani aksilik olmazsa da yedi dört dört yedi bitmesi gereken bir yarış gördüm. altı, bu önemli. altıda bu iki safkanın arasına girmeye, sürpriz yapmaya çalışacak safkan. altı numaralı safkan. En azından bunu göstermiş olayım bu grupta.
Çok da yabana atmayalım. Yarışlar favori favori gidiyor. Böyle sürprize de ihtiyacımız var. Bakalım kazanabilecek mi? altı, yedi, dört, altı önereceğim safkanlar. Geçiyorum. Satış koşusu devam ediyor. Şartlı mücadele gene aynı mantık. üç yaşında safkanlar var. Eğer onlardan kaliteli kalırsa öneririm. Avantajlı olanlar yaşlı atlardır. Yani bir dört yaşında olan safkanlardır. Yan yana geldiklerinde en azından öyle olurlar. Grubun üstünde bir safkan altmış dört kalite puanını veren Altınoğlu safkanı kuponlarımızda yazalım. Bu yarışın sürprizidir arkadaşlar. Bu at yarışın sürprizini yapar. dört yaşının avantajıyla elli beş kalite puanıyla kazanç bölgesinde dediğim safkan bir benim yarıştaki favori atım olur. elli dört elli dokuz veren sekiz yedi üç yaşının dezavantajını yaşasalar da bir ve altı koşmaz ise devreye girer, yarışta olurlar arkadaşlar. iki kazancı yüksek kalite puanı bu atların altında kaldı. Hani çok at yazarsanız A G F diye size bırakırım yazmayı. Ben de öncelik bu atlar çıktılar. Favori, sürpriz, plase, plase şeklinde. bir, altı, sekiz, yedi. yedi, sekiz daha doğrusu. elli dokuzla fena sayılmayan bir kalite puanına sahip. Onu da göstermiş olayım ki elli dokuz, elli beşten yukarıda. Favori gene aynı şekilde değişmedi. bir, altı, yedi. Sonra yazmak isteyen arkadaşlara sekizi öneririm. Evet, geçiyorum. Yarışlar çok şey yalnız. Bunlar favori gelmezse plasesi gelecek yarışlar. Yani misliye gitmiş gibi gözüküyor. Şu an için arkadaşlar. Çok öyle bütçenizi aşmayın. Önerim bu olsun. Görebildiğim kadarıyla. Burada da kazanç bölgesinin birinci atı dediğim yetmiş bir kalite puanını veren dört nolu safkan. Bak bu atlar da kazanmaya çok yakınlar. Yani bu da favori. Bu at sürprizimiz bir nolu safkan. Grupta sürpriz yapacak ikiliye girme ihtimali olan safkan bu safkan. Bir plasemizde bu iki safkandan sonra kazanç bölgesi safkanı, yani koşar durumda hazır kıtalı safkanı beş. Bunlar koşmazsa şayet beş devreye girer. altmış altı altmış veren altı üç altı üç yaşının dezavantajı var. Diğer atta zaten fazla at yok. Görebildiğim bu dört, sürprizi bir, koşar durumda beş.
Yani dördün yanına bir eklemeniz eklemeniz gerekir bence. Yani hem sürpriz yapma ihtimali çok yüksek hem de hep A G F gidecek gibi gözüküyor. En azından bir plase atın gelmesi halinde kuponlar paraya gider biraz. Biraz gider. Öyle şu an bir şey olacağını zannetmiyorum. Favori plase gidiyor şu ana kadar. Şartlı beş dişi sürpriz çıkartabilir burası. Bu grup en azından onu söyleyeyim. Burada da kalite puanına baktığımda elli beş kalite puanı veren grubun üstünde gözüken dört, asıl grubun üzerinde olan altmış dört kalite puanı ile sürprizi imza atacak olan yarışın şartına uyan safkan altı kuponlarınızda mutlaka olsun arkadaşlar. altı, dört yaşının avantajı var. iki bu safkana rakip olur. altı iki, iki altı, dört sürprizini yapar. Hazır kıta atımızda yedi burada. Bunlar koşmazsa yedi koşar gruptan fazla durumda. Bunların da dışına çıkmaması gerekir genelde. Ee, tabii diğer atların yazımını size bırakırım. Görebildiğim bunlardı. Yarış, yarışlar kolay. Yani altı yarışın yedi yarışın üçünde favori gelir. üçünde plase sürpriz şeklinde oluşur. Çok da fazla bir ikramiye vereceğini zannetmiyorum. Ona göre dikkatli oynayın derim. Bu yanımda yapmış olayım kısaca. Tekrar yarın görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.